Türkiye'nin yeniden gündemine giren çözüm süreci, yalnızca hükümetin liderliğiyle değil, tüm siyasi partilerin ve sivil toplum örgütlerinin katılımıyla sağlıklı bir şekilde ilerleyebilir. Bu noktada, Tuncer Bakırhan ve Tülay Hatimoğulları liderliğindeki DEM Parti'nin ılımlı duruşu ve müzakereye açık yapısı sürecin sağlıklı yürümesi için büyük bir avantaj sağlıyor. Ancak bu sürecin başarısında Cumhuriyet Halk Partisi, CHP ve Milliyetçi Hareket Partisi, MHP gibi siyasi aktörlerin de kritik bir rolü bulunuyor. Tuncer Bakırhan'ın karakteri ve sürece katkısı. Tuncer Bakırhan, geçmişteki siyasi kariyerinde uzlaşmacı ve çözüm odaklı bir lider olarak dikkat çekmiştir. Yerel yönetimlerde halkla kurduğu güçlü bağlar ve müzakereci yapısı, çözüm sürecinde olumlu katkı sunabilecek bir lider olduğunu gösteriyor. Bakırhan'ın sakin, kapsayıcı ve diplomatik tavrı, taraflar arasında güvenin tesis edilmesinde önemli bir rol oynayabilir. Onun liderliği, müzakere süreçlerinde yapıcı bir zemin oluşturacaktır. CHP'nin 1989 Kürt raporu ve bugünkü sorumluluğu. CHP, Türkiye'nin en eski ve köklü partilerinden biri olarak, çözüm sürecinde cesur adımlar atmalıdır. 1989'da yayınladıkları Kürt raporu, Kürt meselesine dair ciddi bir dönüm noktasıydı. Bugün ise, benzer bir cesaret ve netlikle çözüm sürecine katkı sunmaları gerekiyor. CHP, 1989'daki gibi bir rapor ve somut çözüm önerileriyle bu sürecin en önemli aktörlerinden biri olabilir. MHP ve Devlet Bahçeli'nin süreçteki yeri. Çözüm sürecinde önemli bir diğer aktör ise Milliyetçi Hareket Partisi, MHP ve lideri Devlet Bahçeli'dir. Türkiye'de milliyetçi tabanı en güçlü parti olarak MHP'nin, sürecin içinde yer alması gerektiği açıktır. Devlet Bahçeli'nin ve MHP'nin sürece yapacağı katkılar, geniş bir toplumsal meşruiyet sağlamada kritik rol oynayacaktır. Bahçeli'nin süreçte yer alması, çözüm sürecinin Türkiye'nin her kesiminde kabul görmesini sağlayabilir. Bu nedenle, Bahçeli ve MHP'nin sürece samimi katkıları, barışın sağlanması için vazgeçilmezdir. Dünyadan başarılı çözüm süreci örnekleri. Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Dünyada başarıyla sonuçlanmış çözüm süreçlerinden alacağımız önemli dersler var. İşte birkaç örnek. Güney Afrika, apartheid sonrası uzlaşma. Güney Afrika'da apartheid rejimi sonrası yürütülen müzakereler, toplumun her kesiminin sürece dahil edilmesiyle başarılı oldu. Nelson Mandela liderliğindeki ANC, geniş bir toplumsal uzlaşı sağlayarak barış sürecini güçlendirdi. Türkiye'de de çözüm sürecinin hükümetin liderliğinde ve tüm siyasi partilerin katılımıyla yürütülmesi, başarıyı getirecektir. Kuzey İrlanda, Good Friday Anlaşması. Kuzey İrlanda'da 1998'deki Good Friday Anlaşması, yalnızca siyasi partiler arasında değil, toplumun farklı kesimlerinin de katkısıyla başarılı oldu. Bu süreç, hükümetin ve diğer siyasi aktörlerin katılımıyla şekillendi. Türkiye'de hükümetin, tüm siyasi partileri ve sivil toplum örgütlerini sürece dahil ederek daha geniş bir uzlaşma zemini oluşturması, çözüm sürecinin kalıcılığı için elzemdir. Kolombiya, FARC ile barış süreci. Kolombiya'daki barış süreci, hükümetin öncülüğünde yalnızca FARC gerillaları ile değil, yerel halk, sivil toplum kuruluşları ve uluslararası gözlemcilerin katılımıyla yürütüldü. Geniş katılım, barış sürecinin meşruiyetini güçlendirdi. Türkiye'de de çözüm sürecinin, hükümetin liderliğiyle, tüm tarafların katkısını içermesi gereklidir.
Türkiye'de hükümetin liderliği, tüm partiler ve DEM Parti'nin kritik rolü. Hükümetin bu süreçteki liderliği önemli olmakla birlikte, DEM Parti'nin katkısı olmadan, çözüm sürecinin başarılı olması zor gözüküyor. Tuncer Bakırhan ve Tülay Hatimoğulları'nın liderlik ettiği DEM Parti, ılımlı ve uzlaşmacı duruşu sayesinde tüm tarafları müzakere masasına çekebilecek bir yapı sunuyor. Ancak bu sürecin başarıya ulaşabilmesi için, yalnızca DEM Parti'nin değil, Türkiye'deki tüm siyasi partilerin ve sivil toplum örgütlerinin de sürece dahil edilmesi şarttır. CHP'nin daha cesur ve net açıklamalar yaparak sürece katkı sunması, MHP'nin ise bu sürece mutlaka dahil edilmesi, çözüm sürecinin sağlam temeller üzerine oturmasını sağlayabilir. Toplumsal uzlaşı için ortak çaba. Bu süreç yalnızca bir siyasi parti ya da grubun çabasıyla başarılı olamaz. Hükümetin liderliği ve DEM Parti'nin katkıları kadar, CHP'nin cesur duruşu, MHP'nin sürece dahil olması ve Türkiye'deki tüm siyasi partilerin katkıları, toplumsal uzlaşıyı sağlayacak kilit faktörlerdir. Tüm sivil toplum örgütlerinin ve geniş bir katılımın sağlanması, sürecin kalıcılığı açısından elzemdir. Geçmişin hatalarından ders alarak daha geniş bir katılım ve şeffaf bir diyalog kanalı açılması, çözüm sürecini kalıcı kılacaktır. DEM Parti'nin ılımlı duruşu, CHP'nin daha net tavır alması, MHP'nin aktif katılımı ve tüm siyasi partilerin desteğiyle, Türkiye'de barış sürecinin daha sağlam temellere oturması mümkündür. Bu sürece tüm siyasi aktörlerin ve sivil toplum örgütlerinin katılması, Türkiye'nin geleceği için toplumsal barışı getirecek en önemli adımlardan biri olacaktır. Tolga Çobanoğlu, Yeni Türkiye Gazetesi.